Evet arkadaşlar, şu an sizinle AdoptMe oynuyoruz. Ve artık yeni bir evcil hayvanım var. Adı Scoob. Scoob, sen kendini bize tanıtır mısın? Evet, şimdi Scoob'la birlikte uçacağız. Scoob uçmayı öğrenmiş bile ya. Daha kaç yaşında ve uçmayı biliyor. Hmm, acaba birileri e, birilerinde de e, ben de beni tanıyan birileri var mı yakınlarda bir yerde? Of. Arkadaşlar siz de Piggy'yi beğendiyseniz videolarımı e, söyleyin. Çünkü bizim kanalımızda Piggy özel bir şey. Ve bizim kanalımızda Piggy çok sevilen bir oyun. Ve bugün karar verdiğim gibi e, AdoptMe oynuyoruz. Bu arada yakında Scoob, Scooby, Scoob diye bir film çıkacak. Tabi karantinada gidebilir miyiz, gidemeyiz mi bilmiyorum. İşte belki aranızdan kim Scooby-Doo'yu seviyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Biraz korkutucu olabilir de filmi bilmiyorum. Aa, kim o? Adopt Me'de uzun süredir canavarlar görmüyorum ben. Sen de mi Scoob? Ne, nereden geliyor bu sesler? Hadi Scoob, arabaya binip kaçalım. Arabayla kaçıyoruz. Arabayla kaçıyoruz. The Mystery Machine. Scooby-Dooby-Doo, Dooby, Scooby-Doo. Ama even ay bu hani özel Scooby-Doo şeyi on sekiz Mayıs'a kadar oyunda, yani şu anlık var. Yakında oyundan gidebilir. Ama şimdilik Scoob bende. Değil mi Scoob? Evet, senleyim. Ne kadar severim Scoob'u. Bu arada Adopt Me'de sizce canavarlar, oradaki adam kim? Gel Scoob. Orada hiç tan... Oh, aa, ışınlanıyor. Kaç kaç. Scooby neredesin? Scoob. Scooby yardım et. Canavar geliyor.
Hadi stop.
Aa!
Yakala onu.
Aa, onun da kendi Scoob'u. Aa, dev Scoob kaç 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 kaç. Kaç hadi. Kaçın.
Sen bekle. Sana bir dondurma vereceğim.
Hayır, ben dondurma istemiyorum. Scooby, koşabildiğin kadar hızlı koş.
<laughs>
Koş hadi. Motosiklet arabamıza binelim. Hadi hadi. Oo. Arabamız da gitmiyor. Yardım edin.
Şimdi araba vakti.
Yardım edin.
Ee.
Köprünün üzerine korkudan çıktım. Şu an köprünün üstündeyim.
Ha. Hı.
Kimse beni burada bulamaz.
Heh.
Eyvah eyvah.
Uçan köpek.
Koş.
Ha ha. Kim bulamazmış ha? Ha. Senin yanına uçuyorum.
Koş. Koşabildiğim kadar hızlıyım. Sanırım geldik. Evimize doğru gidelim. Bu arada Scoob, yeni bir ev satın alalım mı? Evet, alalım. Ne evi olur? Of, baksana Scooby. Değişik değişik korsan evleri var burada. Aa, bunlar ne evi?
Sen neredesin bakalım minik çocuk? Şimdi Scooby. Üstüne binelim.
Evim nerede benim?
Dev Scooby.
Hah, buradaymış evim. Tamam, güzel, evdeyim. G P Scooby bak, bu bizim evimiz.
Ha sen neredesin? Kedi.
Ama artık değiştirebiliriz. O pizzacı mı ister misin? Yoksa ağaç ev mi? Scooby senin kararın. Aslında ağaç ev var bizde.
Ee,
Neden bir tane daha lazım? O yüzden pizzacıyı alabiliriz.
sen neden neredesin ya?
Hadi Scooby, pizzacıyı aldık. Hadi disco time.
Hayır, hayır pizzacıyı almayın. Bakın şey istiyorum. Neydi ya ismi ya? Ee,
Ve pizzacı.
hayır ağaç evine.
Demir'in pizzacısı. Hadi rengi de ma- mavi olsun.
Egypt. Hadi gidelim şu eve.
Evet, pizzacıya kim gelmek ister? Bedava pizza satıyoruz. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde Adopt Me'de e, F NAF rolleri oynayalım diyorsanız oynarız. Özel F NAF bölümü de çekebiliriz. Ama şu an
Merhaba kız. Seni kaçırayım.
kaçırma başkalarını. Hadi bizim eve isteyen gelebilir. Scooby Doo.
Aa ben senin evine gelmek istiyorum ya. Yanlış. Hayır dedim.
Bizim evde parti var. Yaşasın. Aslında tam parti diyemeyiz de. Eğleniyoruz. Değil mi Scooby? Evet. Hmm, Scoob, beni seviyor musun? Çok. Teşekkürler Scooby. Benim en sevdiğim hayvan sensin şu anda.
Vay vay vay. Korsan villası.
Arkadaşlar aranızdan kim köpekleri seviyor yorumlara yazın. Mesela ben severim köpekleri. Çok tatlı hayvanlardır. Hadi Scooby sen de yıkan. Şu an benim Adopt Me'de iki tane köpeğim var. Bir tanesi Bula değil mi Bula? Evet. Bula'yı çok seviyorum. Bu benim ikinci köpeğim. Bu da Scoob. Benim favori köpeğim şu anda. Ay kirlisin sen daha.
Vay vay vay.
Kirli.
Bu villa ne kadar güzelmiş ya.
Biraz daha yıkan.
Ben buna bakayım da kaç dolarmış.
Hmm. Bakalım.
Abi üstüne biniyorum. Ha.
Scooby, beni seviyor musun sen peki?
Scooby? Tamam, cevap vermesin şu an. Uy- uykusu gelmiş olabilir. Hadi Scooby, yatağa gidelim.
Nerede şu adam ya?
Şşt, sessiz ol. Bizim eve her an gelebilir.
Nerede şu adam?
Şşt, yatağa ihtiyacımız var bizim evde.
Aa,
Evet.
buraların ortasında olabilir.
Edit house. Stuff.
Acaba evini değiştirmiş mi?
Aa, korsan eşyaları. Scooby, korsan şeylerini sever misin sen? Çok sever bence. Sen sizce arkadaşlar? Oo, uzak doğu. Koronanın geldiği yer zaten.
Nerede şu şapşal kardeş?
Hmm, ne, ne gibi yatak? Oo, ranza. Ranza istiyor musun Scooby? Ran bizim evde ranzaları severiz biz, değil mi?
Ranza mı? Ah bu çocuk ne kadar kötüymüş ya. Ranza'yı hiç kimse sevmez.
Nasıl? Aa, Scooby senin için yatak buldum hadi. Bunun içinde uyuyacaksın sen bu geceleyin. Hatta belki sonsuza kadar. Hadi Scooby, yatabilirsin sen. Aa, keşke benim babam olsa ya. Babam beni çok severdi. Aa, ranza değilmiş bu. Yukarılı yatak. Ay, ah. Aa, baba, sen misin benim babam?
Ben kaçıracağım seni.
Hayır, hadi hayır, bizim evde yaşayalım. Hadi burada uyu. Senin için yatak bile buldum baba ya.
Oh, tamam. Kendi, kendi yüzümü göstereyim.
Nasılmış?
Ben unuttum yüzümü. Dakika.
Nasıldı? Bed. Ben ranzalı yataklar severim en çok. Ama ranzalı yataklar benim için daha büyük ya.
Tamam, uyku vakti. Hey benim, benim köpeğim benim bulam içinde yap.
Aa, bunun gibi yatakları severim ben. Bula mı? Onun adı Scooby bir kere.
Ha ona bula diyebilirim. Hadi bunun gibi.
Hah, benim evim eğlence evi artık. Stop.
Ben küçüklüğümü göstereyim mi sana? Bebekliğim. Bak.
Scooby sen uyu. Arkadaşlar çok eğlenceli.